Merhaba, Osmaniye Güneysu İlkokulu'ndan herkese selamlar. Etwinning projemiz İklim Muhafızları projesi kapsamında. Bu ayki etkinliğimiz okulumuzda sebze dikme etkinliğiydi. Biz de okulumuzda uygun alan olduğundan bu şekilde sebze dikme yerimizi hazırlıyoruz. Öğrencimin dedesi Yakup Taşkıran burayı bu şekilde kendi yöntemiyle sürebileceğini söyledi. Kendi de tarlasını, bahçesini hala bu yöntemle sürüyormuş. Biz de olabilir dedik.
Öğretmenim
Ve hem çocuklarımıza gösterdik bu yöntemi.
Bakın şimdi bak.
Evet, iyi bakıyoruz.
Aslında eliyle takmıyor. Buraya geçiriyorsun, oluyor, bitiyor iş.
He.
Buraya geçiriyorsun. Oradan kontrol ediyorsun. Bakın şimdi.
Anladım, anladım. He.
Buraya iki tane, oraya iki tane var, şuraya bir tane var.
Aferin Yakup. Evet.
Bakın şimdi. Aslında böyle.
Evet, Yakup amcamız sürüyor şimdi de. Biz de denedik. Bu gerçekten zor bir iş. Eski yöntemler hala günümüzde kullanılıyor. Evet, biz de bu şekilde bahçe sürme olayını görmüş olduk.
Dede!
Dur dur, sen gel. Gel gel, biz kenara geçelim.